Leondiyebiri T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Hafta sonu programıyla birlikteyiz. Biliyorsunuz ki milli ara döneminde programlar hazırlamadık. Canlı yayın aksaklıkları olur mu olmaz mı? Kaç gündür program çekmiyoruz, yaklaşık on gündür falan. Ee, olur mu diye düşündük de açıkçası ama keyifli bir program olur umarım. Hafta sonu yine birbirinden güzel maçlar sizler için hazırladım. Her zaman söylüyoruz. Buradaki söylemiş olduğum içerikler, tercihler benim kendi analizlerimdir. Bunun bir de sizlerin fikri vardır. Aynı fikirde buluşturduğumuz takdirde değerlendirme altına alıyorsunuz diye söylemiş olalım. Her programda söylediğimiz gibi büyüğümüze küçüğümüze saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Güzel, keyifli bir program diliyorum. Hafta sonu da sizlere bol kazançlı bir gün diliyorum açıkçası diye söylemiş olalım. Sosyal medya hesaplarımıza başlayalım yönetmenim. Bizleri sosyal medya hesabımızdan X adresimiz, Instagram adresimiz ve ücretsiz Telegram grubumuzdan takip edebilirsiniz. Leon Medya YouTube yazdığınızda ücretsiz Telegram grubumuza katılabiliyorsunuz. Orada da beyin fırtınası yapıyoruz. Anketler düzenliyoruz. Sizlerden gelenler, sizlerin seçmiş olduğu, yapmış olduğumuz geçtiğimiz sezondan beri anket sonuçlarına göre sizlerin kendi seçtiğiniz kuponlarınızı sizlere de çıkartıyoruz. Yöneticiliğini yapıyoruz. Dilerseniz mutlaka katılırsanız tabii ki de sizlere katkısı olacaktır diye söylemiş olalım diye başlayalım. Verelim günün sorusunu yönetmenim. Günün sorusuyla başlayalım. Pazar günü oynanacak Beşiktaş Göztepe mücadelesi var. beş arkadaşımıza e, elit yazılmış orada. O eliti düzeltelim. beş arkadaşımıza Leon Pro etkinlik paketi vereceğiz. Yani burada tek atıyoruz. <clears throat> Resmi iddaa içeriğidir. Buraya katılırsanız o günün en güvendiğimiz teklileri yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmiye kadar önerdiğimiz içerikleri görebilirsiniz diye sizlere söylemiş olalım. Sizler de Beşiktaş Göztepe mücadelesini canlı yayın bittikten sonra yorumlara yazmayı unutmayın diye hatırlatmış olalım. WhatsApp numaramızı da verelim yönetmenim. Bizlerin gruplarına katılım için e, katıl butonuyla paket aldığınızda topluluk sekmesinden zaten güncel Telegram linkleri mevcut. Oradan katılım sağlayabilirsiniz. Ben profesyonel oynuyorum, yüksek misli oynuyorum derseniz de WhatsApp numaramızdan Sibel Hanım'a yazarsanız sizlere yardımcı olacaktır diye söylemiş olalım arkadaşlar diye söyleyelim. Evet, geçelim ilk mücadelemize başlayalım. Yavaş yavaş programımıza Yorumlar için de çok teşekkür ederim. Ali İhsan Bey yine desteklerinden dolayı çok sağ olsun. Teşekkür ederim. Her zaman bizlere destek oluyor. Kıymetli, değerli büyüğümüze de saygılarımızı iletelim. Ve Mustafa Özen'e de sevgilerimi <laughs> gönderiyorum. İlk beğeni benden tartışması olmuş. Tamam, yönetmenim uyardı, diyor ki bir daha görebilir miyim yazı? Yönetmenim bir yazı gösterdi bana. Söylemiş olalım deme ikide bir demiş yönetmenimiz. Tamam, <laughs> yönetmenimiz ne diyorsa odur diyelim. E, programımıza yavaş yavaş başlayalım. Kayseri Fenerbahçe mücadelesi. Henüz oranlar açılmadı. Ee, Avrupa güncel oranlarına baktığımızda Fenerbahçe'nin bir elli beş falan bandında oran açılmış ki bu Türkiye'de şuna tekabül ediyor. bir kırk iki, bir kırk beş arasında Fenerbahçe oran açacak gibi gösteriyor. Deplasman zor bir deplasman. Kayseri yavaş yavaş ivme yakalayan, aslında potansiyelli bir takım olduğunu hepimiz biliyoruz ama genel olarak baktığımızda büyük takımlara karşı, Fenerbahçe'ye karşı şansı tutacak mı tutmayacak mı? Bu maçı izleyip göreceğiz. Fenerbahçe'de gündem epey bir meşgul tabii ki de ama ne olursa olsun Fenerbahçe son gidişatını da göz önünde bulundurduğumuzda Kayseri deplasmanında puanlar alabilme kapasitesinde olduğunu zaten sizler de çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin burada bulabileceği iki gol muhtemeldir. Oran veriyorsa Avrupa'da veriyordur. Bunu Avrupa'da değerlendirebilirsiniz. Türkiye'de bunu tamamlama maçı olarak yapmış olduğunuz ikili üçlü kombinin yanına sıkıştırırsanız deplasmanın bulabileceği zaten iki gol çok idealdir ama ben burada tarafa gideceğim. Fenerbahçe'nin zorlu Kayseri deplasmanında kalesinde gol de görerek, kalesinde gol de görerek Kayserispor'dan gol de yiyerek maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Yani bunu öne çıkardığınızda sizler burada ne alabiliyorsunuz? K G'sini aldınız. İşte komboladınız K G ve üste gittiniz. Zaten Fener galibiyeti bekliyoruz. Bunları tabii ki de alternatif olarak, fikir olarak kullanabilirsiniz. Konuşmalarımızdan, görüşmelerimizden sizler de aynı düşüncelerdeyseniz bunları değerlendirebilirsiniz. Ama ben burada doğrudan bir buçuk gol üstünde Fenerbahçe galibiyetine gideceğim. Burada da bize muhtemelen vereceği oran da bir elli beş, bir bandında. Haftanın güvenilir maçlarından bir tanesi. Fenerbahçe bu maçı kazanacaktır. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz diye söylemiş olalım arkadaşlarımıza. Evet, söylemiş olalım lafını söylemeye devam ediyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Yönetmenim oradan da uyarıyor, böyle yapıyor bize. Geçelim cumartesi ikinci mücadelemize. Manchester City Tottenham mücadelesi. Çok enteresandır. Tabii ki de bunlar analize dayalıdır. Ee, oyun olarak baktığımızda bu maçın altlarını falan konuşmamız mümkün değildir ama ya tabii ki de yardımcı programlarda kullanıyoruz. Takımları detaylı izliyoruz. Yazılım kendimize ait programlarımız da var bu içerikleri hazırlarken. Enteresan bir şekilde tabii ki de e, oyun olarak baktığımızda, son takım performanslarına baktığımızda Manchester City biraz daha beni bu konuda ikna edebilen pozisyonda. Yani bu maçın çok gollü geçebilme ihtimali var ama e, nasıl diyebiliriz değil mi bu maça alt? Yani Manchester City, Tottenham her iki kalede gidip gelecek top.
Bunların tamamından kurtulmak lazım. Ne yapabilmek lazım? Burada alternatifleri tabii ki de kullanabiliriz. City galibiyeti bekliyorum. bir sıfır skor çıkacak, çıkıyor bende. Çok enteresandır ama tabii ki de e, bu beni şüpheye düşürdüğünden kaynaklı ve genel kamuoyuna baktığımızda bazı bölgelerde, işte Almanya'da oynanıyor artık yavaş yavaş galiba. E, bazı ülkelerde e, oynanmıyor korner tercihleri ama haftanın güvenilir korner maçlarından bir tanesi. Her iki takımın da çok net bir şekilde pozisyonlara gireceği, oyunun sürekli aktif olacağı. Tabii ki de burada bir City performansı karakterinin koyulacağını biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. City'nin galibiyetini almasını bekliyorum da açıkçası ama bir sıfır skor çıkınca bu maça ne diyebileceğiz? dört buçuk altında City kazanır. Mümkün mü? Tabii ki de değil. Üste gidelim. Zaten herkes üstte oynayacak. Üst beklenen bir mücadele. Bence daha mantıklısı on buçuk üstü korner açacaktır. dokuz buçukları burada mümkün değil, açmaz. on buçuk üstü kornere gideceğiz. Ona da bizlere bir kırk beş bir elli bandında bir oran teklif edecek. Benim tek tercihim bu olacak. Maçla ilgili fikrim, yorumum da zaten budur diye söylemiş olalım. Aynı fikirdeyiz diye hatırlatalım. Mükemmel bir hafta sonu olacak. Gerçekten de buna inanıyoruz. Özel etkinlik gruplarımız var. Katıl butonunda ya da havale sistemiyle aralarımıza katılan arkadaşlarımız var. Star Türkiye'yi açtık. Ultra Misli oynayan arkadaşlar vardı. Ben daha yüksek giriyorum. Sağlamcıyım, bana tek maç ver. Ben üç bin, beş bin, yedi bin, on bin bu seviyelerde oynuyorum ama tek oynuyorum güzel kardeşim. Bir de çok güvenirsen bir tane canlı araya sıkıştırırsan bana kafi diyen, mantıklı profesyonel oynayan, resmi yerden oynayan arkadaşlarımız için Star Türkiye grubumuzu açtık. Bu yeni bir gruptur. Aynı zamanda zaten Star Avrupa grubumuzda biliyorsunuz bizleri Avrupa'dan takip eden, orada resmi yerlerden oynayan, Avrupa içeriklerden faydalanan ve bu işi profesyonel oynayan. Tabii ki de e, çok katmanlıdır bu profesyonellik baktığımızda. Tabii ki de kombinler yapıyoruz. Elit grubumuz var en alt seviyede. üç yüz elli T L katıl butonunda. Kasım ayı mükemmel kötü gidiyor. Kötü gidiyor. Dün bir N B A verdik. Kırdık ha şanssızlığı. Hafta sonu maçlar falan var. Orada da ne yapıyoruz? Günün listesi. Haftada üç tane kupon öneriyoruz. Gece bazen haftada iki gün N B A tam liste veriyoruz. Yazıyoruz burada bu tercihler olabilir falan diye. Güzel listeler çıkıyor. Basketbol listesi çıkıyor. İdeal kupon öneriyoruz. Haftada üç gün. Haftada iki günde yüksek oranlı kuponu da ideal kupon yanına koyuyoruz. Böyle oynuyorsanız iki yüz üç yüz liralara dört yüz liralara oynuyorum. Ben yarı profesyonel, kendi yağımda kavrulan bir insanım derseniz katıl butonu üzerinden sadece katılabilirsiniz. Ben resmi yerden oynuyorum. Bana yüzdeli önerirsen tek atacağım ben. Bu tür tercihleri değerlendiriyorum. Bunları kullanıyorum diyorsan tabii ki de ne alabilirsin? Leon özel etkinlik pro paketi alıp Telegram'a katılabilirsiniz. Tek maç öneriyoruz orada. Günü tek maçta, bazen çift maçta tekli olarak kapatıyoruz. Ben daha profesyonel oynuyorum. Kasa sistemi varsa, misli yazıyorsanız, buna canlı da veriyorsan, maç önü de veriyorsan ve buna misli oynatıp kasa da tutuyorsan bize dersen de Star Türkiye ya da Star Avrupa alabilirsin. Profesyonel oynayan arkadaşlarımız için diye söylemiş olalım. Özel etkinlikte aldı başını gidiyor her ay olduğu gibi.
Evet, bir performansı da verelim. Dün akşam mükemmel bir gündü mesela. Bakarsanız şimdi N B A e, birebir iletişim paketimiz var. Yani özel etkinlik içeriklerimiz var. Arkadaşlarımız Avrupa'da ikamet ediyor ve bizden birebir hizmet alıyorlar. Yaklaşık dört gecede elli üç bin T L net rakama ulaşmış N B A içerikleri oluyor. Genel ve basketbol içerikleri oluyor. Birebir kişilerin oynamış oldukları alanlarda biz onlara soruyoruz. Bu maçlarda handikapları, artıları, eksileri, tarafları ne veriyor diye o içeriklere bakıp onlara kombinler hazırlıyoruz. Burada da bu arkadaşlarımıza sadece Star grubunda olan arkadaşlar, Star Avrupa üyelerimiz net elli üç bin lira rakamlara ulaşmış. Star Türkiye dün mislimiz kazanmış. Özel etkinlik zaten yirmi dört tane maç vermişiz. Leon Pro etkinlik paketimiz katıl butonunda da var. Havaleyle de alabiliyorsunuz. yirmi dört tane maçın on yedisi gelmiş. Çok büyük bir başarıdır bu kesinlikle. Yine Star Türkiye ve Star Avrupa'da da yine içeriklerimiz kazandırmaya devam ediyor diye söylemiş olalım arkadaşlarımıza. Geçelim. WhatsApp numaramızı tekrar verelim yönetmenim. Dilerseniz bu anlatmış olduğumuz grupların tamamına katılabilmek, fikir alabilmek, bilgi alabilmek ya da katılım için doğrudan WhatsApp numaramızdan Sibel Hanım'a yazarsanız sizlere yardımcı olacaktır diye hatırlatmış olalım arkadaşlarımıza. Geçelim üçüncü mücadelemize cumartesi gününde. Çok reklamımızı da araya sıkıştırdık. Video başına koymayalım. Daha mantıklı olur diye düşündüm açıkçası. Yorumlarınızı da okuyorum. Merhaba, iyi yayınlar diyorum. Teşekkürler Bertu. Destek paketimize hoş geldin. Selamlar Azat, Azat abi, yayınlar demiş. Kasım çok teşekkür ederim. Selam Azat abi demiş. Mustafa, konu buranın konusu değil ama özel değil ise Atistix T V ortaklık e, ikiniz de ayrıldınız mı? Yok, bizim ayrılma durumumuz yok. Ay, gruplarımız ayrı. Yani artık aynı gruplara bakmıyoruz. Atilla'nın Deluxe Europa var. Star grubu bende, Avrupa'sı. Star Türkiye'si bende. Platin grubunda özel etkinliğe çevirdim. Bunlar bende. Bizim ayrılma gibi lüksümüz yok. Aynı <laughs> mahallenin çocuklarıyız. Kardeş gibiyiz. İşlerimiz ayrı artık. Yani onun alanı ayrı, o benim alanım ayrıdır. Evet, korner seçeneği süper bence de demiş Ali İhsan Bey. Yani ben çok arada kaldığım bir maç. bir sıfır skor yine beklediğimi söylemiş oldum. Geçelim. Evet, en güvendiğim maçlardan bir tanesi cumartesi. Bunun altını çizmek istiyorum. Ben yayınlarımda öne çıkardığım maçları söylüyorum sizlere. Her zaman söylüyorum. Bu maça güveniyorum. Yani Celta Vigo Barcelona maçı akan, üst diye bağıran böyle, yani net bağıran bir mücadele açıkçası. Benimle aynı fikirde olursunuz olmazsınız. Celta Vigo'nun da oyuna gireceğini bildiğimizden kaynaklı. Gol ve goller de bulabilir. Tabii ki de bunlar ihtimaldir ama çok gollü bir maç bekliyorum. Haftanın gollü maçlarından bir tanesi. Burada daha basitini alacağız. Yani bugün e, iddaa nokta com resmi reklam da yaptık ama yani bu resmi yer olduğu için bizler için bizler açısından hiç sıkıntı yok. Buradan oynayın falan demiyoruz zaten. Bizi ilgilendiren bir durum diyor. Resmi ben iddaa nokta com yani bayide e, resmi evlerimizin yakındaki bayilerden oraya göre oranlar çıkartıp yayınlarımda genel olarak söylüyorum. Sizler X başka sayfalardan resmi parantez için oynayabilirsiniz. O sizi ilgilendirir. Barcelona'nın iki golüne bir kırk bir oran vermiş. Yani bunu ana kuponun içine lak diye böyle ister en tepeye koy, ister en sona koy. Yani nereye koyarsan koy. Misliye koy, bilmem neye koy. Kime koyuyorsan koy. Yani bu maçı nereye istiyorsan koy. Onu söylemek istiyorum. Barcelona iki gol atar. Günün en temiz maçı ama bence cumartesinin böyle bağıran, kendini yırtan üstün de üstü maçı olarak görüyorum. iki buçuk gol üstüne de dilerseniz gidebilirsiniz. Barcelona'nın bulacağı ikinci ve üçüncü gol ihtimallerini göz önünde bulundurduğumdan, Celta Vigo'nun da oyuna gireceğinden ben riske gireceğim. Ufak oynayacağım zaten kardeşim. elli lira yüz lira falan atacağım. Şöyle bir sekiz on oran falan yapacağım. Al üç buçuk üstü bu maçı koyabilirsin. Ama ana tercihde Barcelona'nın iki golünü alacağız. Bize para kazandıracak tercih mantıklı. Evet, senin de bildiğin, senin de düşündüğün, tabii ki de senin de bunu analiz edebildiğin. Benim aslında anlatmama gerek yok. Sen daha iyi biliyorsun bunu benden değerli dostum. Burada Barcelona'nın iki golünü atacaksın. Sağlamına bakacaksın diye söylemiş olalım sizlere. Geçelim yönetmenim. Eintracht Frankfurt, Werder Bremen. Yani gollü maçlara gitmeye devam edeceğim. Her zaman bundan sonra alternatifleri zaten kullanıyoruz. Sürekli kullanıyoruz ama e, iddaa dediğimiz zaman futbol izlerken, maç izlerken gol gelecek değil mi? Yani goller gelecek, keyif alacağız. Yani altları vermedik mi bu programlarda? Yıllarca verdik sizlere. Alt maçlarını yıllarca konuştuk birlikte ama goller daha çok keyif veriyorum. Hadi lan atsana falan, oğlum vursana lan çizgiden çıktı bilmem ne oldu falan. Bunlar güzel oluyor. O gollerin gelmesi lazım. Mert'im çok teşekkür ederim. Yine e, çok şıksın dostum. Bol şanslar demiş. Sevgilerimi gönderiyorum Mert'e de buradan. E, değerli bir kardeşim. Mert ben buradayım. Tamam diyor, ben de oradayım yani. Neresi olursa olsun hiç fark etmiyor. Neden oradasın falan diye sormuyor. Öyle bir adam. Çok teşekkür ederim. Ona da çocuklarına da yengeye de hürmetlerimi saygılarımı gönderiyorum. Şimdi Eintracht Frankfurt yani gollü bir maç. Net gollü bir maç. Kombolayacağız burada efendim. Ne alacağız? Frankfurt zaten atacak. Werder Bremen de oyuna girecek, gol atacak. Ama bir birlik maç mı? Asla olmayan bir mücadele. Maçın rahat bir şekilde yani üç buçuk üstlere bile zorlayacak bir mücadele olarak görüyorum ama belki Barcelona maçı, bir de bu maçın üç buçuk üstünü yapacağınız o alternatifler var ya, elli liralık kuponlar, yüz liralık. Orada oynayabilirsiniz ama maçın kesinlikle bir bir bitmesini düşünmüyorum. Maçın kesinlikle yeşil üzerine böyle çizmişim komple. Alt bitmesini düşünmüyorum. Sen orandan memnunsan Avrupa'da bir ellilerde rahat vardır. Türkiye'de vermezler bu oranları. bir kırklarda falan beklentisi belli bu maçın. üç buçuk üstleri falan konuşuluyor, düşünülüyor. Ben burada kombolayacağım efendim. Burada ne alacağız? Frankfurt gol atacak. Werder Bremen de atacak. Oldu mu bir bir? E bir bir kalmaz diyoruz bu maç. O zaman üstü geçecek bu maç. E ne yapacağız? iki buçuk üstünde karşılıklı gol var. Alırsanız bir altmış bir resmi iddaa içeriğidir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz diye söylemiş olalım arkadaşlarımıza. Geçelim yönetmenim. Hannover Darmstadt. Çok gollü beklenmeyen maçlardan bir tanesi.
Yani birkaç program önce, tam hatırlamıyorum tarihi, yalan da söylemeyelim, mahcup olmayalım sizlere. Bir Darmstadt mücadelesi vardı. Üstüne falan Almanya ikide bir yetmiş, bir altmış beşleri falan açmıştık. Yine üst demiştik. Darmstadt'ın bulabileceği iki goller falan. Gol yollarında sıkıntı yaşayan bir Darmstadt vardı. Problem yaşayan bir Darmstadt. O zaman da söyledik. Yine gollü maçlardan bir tanesidir. Milli ara dönüşünde tabii ki de temkinli olmak lazım. Ama bazı maçları es geçerek dikkat etmek gerekiyor. O bu es geçmemizi gerektiren, böyle olması gereken maçlardan bir tanesi değil. Kesinlikle değil. Haftanın yine gollü maçlarından bir tanesi. Burada dümdüz iki buçuk üste gideceğim. Yani iki takım da goller bulacak. Bu maçı üste taşıyacaktır. İşte bir önceki maçın kombosuna güvendiğim kadarıyla değil. Olası bir kırmızı kart. Bu maçın bir tarafı üç sıfır skoru Almanya Bundesliga ikiyi izleyen izleyiciler için sürpriz olamaz. Almanya Bundesliga ikinci ligine baktığımızda her takımın her takımı yenebilme potansiyelinin olduğunu, aslında belirli takımların dengeli bir şekilde gücünün olduğu nettir ama olası bir kırmızı kart, hızlı geçiş oyunları, inanılmaz performanslar bu maçı bir tarafı üç sıfıra götürebilir. Kombolamayın. Kesinlikle kombolamayın. Doğrudan üste gidin. Bizlere de bir elli beş oran teslim etmiş. Aklınıza yatıyorsa değerlendirme altına alabilirsiniz. Cumartesinin son maçıyla devam ediyoruz. P S V Eindhoven Groningen mücadelesi yine haftanın keyifli maçlarından bir tanesi. Net bir şekilde keyifli maçlarından bir tanesi. üç sıfır P S V Eindhoven galibiyeti çıkardım. Şampiyonlar Ligi maçları da olacak biliyorsunuz ki yirmi sekizindeki, bu arada Kasım yirmi sekiz bizim, bizim diyorum benim <laughs> doğum günüm. Yaşlanıyoruz artık iyice de. P S V Eindhoven Groningen'le oynayacaklar. Yani P S V Eindhoven çok enteresan bir takım. Bir takımı üç sıfır yener gözüyle bakıyorum bu mücadelede de. İşte üç sıfır da bırakacak bir P S V Eindhoven yok. Çünkü alternatifleri var. Bench'ten gelen, yani basketbolda kaldım affedersiniz, yedek kulübesinden gelen oyunculardan da katkı alabilen bir P S V Eindhoven var ama bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi olduğu için neden beş tane gol atsın burada? İlk yarıdan çıkıp fişi çekebilir. P S V Eindhoven zaten genel olarak kaç tane maçını gösterebiliriz ki? Ee, ilk yarı bir buçuk gol altı biten. Sayabilir misiniz? Bir elin beş parmağını falan geçer misiniz? Geçmez diye düşünüyorum ki her zaman gidiyoruz. Ama risklidir. Bu hafta risklidir. üç sıfır skor. Belki ilk yarı bir sıfır, ikinci yarı iki golle üç sıfır da bitebilir ama bu, bu düşüncedir. Bu düşün fikirdir yani. Bunu zaten o alıp oynarken ya acaba ilk yarı bir sıfır yaptı da ikinci yarı mı atar o iki golü falan da kalıyoruz ya. E, Groningen performans olarak yani P S V ile çok oynayacak kapasitede bir takım değil. Çıtayı yükseltmeye devam eden bir P S V Eindhoven var. Şampiyonlar Ligi'ne gidecekler hafta içi. Bu da çok ayrıntıdır. E ben ilk yarıdan fişi çekeyim derse e bu sefer beni mantığa doğru götüren bir cümle oldu bu. Ne yaptım? Burada ilk yarı bir buçuk gol üstü riskine gideceğiz. P S V Eindhoven'dan çok aldık. Sizde kredimiz çok. Onu da net bir şekilde biliyorum. O yüzden dikkat edelim ama yine de ilk yarı bir buçuk üstünü almadan geçmeyelim. Tek ana tercihimdir. Risklidir.
P S V'de kredimiz çok. Yine bizleri üzmeyecektir diye düşünüyorum. bir seksen dokuzdan cumartesiyi altı maçta kapatıp pazar maçlarıyla devam ediyoruz. Bizleri ilk defa izleyen dostlarımız için de selamlarımızı, saygılarımızı sunalım. Ajax Zwolle maçıyla başlıyoruz. İlk defa izliyorsanız efendim kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna basabilir. Yanına çıkan zile basıp tümüne işaretlerseniz bu yapmış olduğumuz canlı yayınlardan da faydalanabilirsiniz. Katkımız olursa da ne mutlu. Ama beğeniyi unutmayalım arkadaşlar. Vefa. Vefa çok önemli bir kelime. Çok önemli. O onda dokuzlar, onda sekizler falan, yedi yüz sekiz yüz beğeniler, dört yüzler, beş yüzler beğeniler gelirse vay ki bizim halimize diyoruz. Pazar maçı Ajax Zwolle yine üç sıfır skor çıkardığım maçlardan bir tanesi. Ben Hollanda'yı bu hafta takıldım biraz. Hem cumartesi aldım hem pazar aldım. Bir Hollanda maçımız daha var. Çok güvendiğim, yine üst beklediğim maçlardan bir tanesi. Onu da konuşacağız. Ajax Zwolle, Ajax bir toparlanma aşamasına geçti net bir şekilde. Daha da ritim arttıracaktır. İyi bir hocası var. O toparlanma aşamasını yavaş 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 aşmak üzere ve çok da böyle dişine göre, kapasitesinde değil ama dişine göre böyle hard yapıp yiyecek takımlardan bir tanesidir Zwolle. Ajax'ın yine üç sıfır skor çıkarmasını bekliyorum. Onların da hafta içi mesaileri olacak. Avrupa maçları vesaire. Bunu da sizler biliyorsunuz. Burada ne alacağız? üç sıfır Ajax dördü atar mı? Atsın. E dörtten sonra tıkanır bu maç. Yani bu maçın beş tane gol çıkmasını beklemiyorum. Ajax da ufak ufak ritim bulmuşken Zwolle karşısında mücadeleyi kazanacaktır. dört buçuk altında bir Ajax galibiyeti alırsanız bizlere bir elli yedi resmi oran teklif etmiş. Benim tek tercihim bu olacak. Geçelim yönetmenim. Sparta Rotterdam A Z Alkmaar maçı. Yani çok keyifli bir maç. Gerçekten çok keyifli bir mücadele. İzlerken keyif alacağımız, hatta ilk yarı belki ikinci golün bile çıkabileceği, ya o maçlardan bir tanesi bu. Bu maçın alt bitme ihtimali benim gözümde yüzde bir. yüzde doksan dokuz üst bekliyorum. Tabii ki de bu asla mümkün olan bir şey değildir. Yani iddiada yüzde elli kazanma şansım vardır. yüzde elli kaybetme şansım vardır. Tabii ki de öyle düşünebiliriz. Ama kazanma gözüyle bakmıyoruz. Yani ben inandığım maçlardan bir tanesi, üst beklediğim maçlardan bir tanesi. Hem Rotterdam'ın hem Ajax performansıyla, iki takımın da bulacağı gollerle, altını çizerek tabii ki de söylüyorum ama yine kombolama yapmayın diye söylemiş oldum. Profesör çok teşekkür ederim. Keyifli yayınlar dilemiş. Sevgilerimi gönderiyorum kendisine. Burada ben maçın üste gitmesini bekliyorum. bir altmış yedi oran var efendim. iki buçuk gol üstünün. Gayet de güzel. Bence güzel, keyifli bir oran veriyor. bir altmış yediden iki buçuk gol üstü benim tek tercihim olacak. Geçelim yönetmenim. Lille Rennes mücadelesine. Zor maç.
Yani iki üç gol maçı bu. Yani iki üç gol maçı bu. Ee, değerlendirecek arkadaşlarımız için. Bunu alternatif bir doksan iki oran falan verir bunun iki üç golüne muhtemelen. Ama e, o yıllardır alıp değerlendirdiğimiz maçlar oluyor biliyorsunuz. Tabii ki de genel olarak yüzde seksenin üstünde başarıyla gidiyoruz yıllardır bu tercihte. Nedir o tercih? Hatırlayanlarınız vardır. Soyunma odasına beraberlikle gitmez bu takımlar derim hep. Çok duyduğunuz bir cümle değildir. Çok ilgilendiğiniz ya da çok gözünüze takılan maçlardan bir tanesi değildir ki bu maç için çok zordur bu. Bakın bizlere bu maçın ilk yarı diyor ki soyunma odasına bir takım galibiyetle giderse hangisi giderse gitsin. Yani ilk yarı bir ve iki çifte şans dediğimiz zaman bu maçta bir iki çifte şans dediğimiz zaman bize teklif edilen oran bir kırk sekiz. Ciddi bir orandır yani. bir elli falan veriyor yani, az bir şey değil. O yüzden benim e, ilk yarı bir iki çifte şans haftanın tercihidir. Ben soyunma odasına Lille ya da Rennes tarafından bir beraberliğin götürülmesini düşünmüyorum. İlk kırk beş dakikada bir takımın maçın e, o ilk yarısını koparacağını düşünüyorum. bir kırk sekiz oranıyla ana tercihim olacak. Geçelim yönetmenim Lazio Bologna mücadelesine. Aslında yani zorlandığım maçlardan bir tanesi. Bologna içeride dışarıda golü buluyor. Performans olarak gerçekten de iyi. Geçişleri çok iyi. Duran toplarda tehlikeli bir takım ki Lazio'nun e, önemli sıkıntılar yaşadığı durumlar bu. Lazio duran toplarda savunma problemleri yaşıyor. E, çıkışlarda, geri dönüşlerde biraz sıkıntılar yaşıyor. E, bu tür problemler yaşayan bir Lazio takımı var. Bologna burada gol bulma ihtimali çok yüksek. Yani bir kırk altı inanılmaz çok oran açmış. Tabii ki de bu maçın analizlerinden çıkıp oran analizlerine de bakarsak, ki bakıyorum zaman zaman bakıyorum, çok ilgilendiğim bir şey değil. Çünkü anlamadığım bir şey ama bu maçta da böyle iki iki falan bir skor çıkıyor net bir şekilde. Benim burada tek tercihim olacak. Yani doksan dakika artılarıyla beraber ben Lazio'nun zaten performans olarak burada Bologna karşı sıkıntılar yaratacağını biliyorum. Siz de benden iyi biliyorsunuz. Ama Bologna'nın bu deplasmanda bulacağı gol çok kıymetli. Oran da gayet de tatminkar. bir kırk altı. Lazio bu maçta Bologna'dan bir tane gol yer diyorum. doksan dakika sonucunda Bologna takım gol sıfır buçuk üstü bir kırk altı. Avrupa'da bu bir altmışların üzerinde falandır diye söylemiş oldum. Tek nefeste altı cumartesi, dörtte pazar maçları seçtim. Yine beş altı tane çok güvendiğim maçları seçtim. Bunları pro gruplarımızda, elit gruplarımızda, star grubumuzda ve Leon Pro etkinlik paketi olan katıl butonu paketlerimizde tekli olarak kombinleyerek, güvendiğim, altlarına rakam yazarak, misli önererek Önereceğim. Katılmanızı tavsiye ederim. Bir sürü canlı maç olacak. Canlı maçları misli alacağız. Yüzdeli alacağız. Keyifli bir hafta sonu olacak bizler için. Cumartesi geceden, dün geceden zaten bütün her şeyimizi bitirdik. Yani çarşamba günleri, cuma, cumartesi ve pazar bütün grupların içeriklerini hazırlıyorum. O hafta sonu geldiğimizde telaşı yaşamıyoruz. Canlılarımıza kadar çıkartıyoruz. Tabii ki de maçı izleyerek analiz etmek çok ayrı bir şeydir ama yine bunları da maç önü çıkartıp sonra baktığımızda stratejilerimiz uyuyorsa onların canlılarını da alıyoruz. Keyifli bir hafta sonu olacak. Şimdiden şuraya yazalım. Sizler YouTube topluluktan takip edebilirsiniz o efsane performansları. Her programda söylediğim gibi büyüme küçüğüme saygılar, sevgiler. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Hafta içi görüşeceğiz. Hoşça kalın. Beğeni unutmayı, beğeni atmayı unutmayın diye söylemiş oldum. Allah'a emanet olun.